Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün pırasa yemeği yapacağım. Önce malzemeleri doğrayacağım. Soğanımı doğrayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Pırasayı küçük küçük bu yemeği doğramayın. Böyle yan yan büyük doğrayın. Ben bunu sadece yaprakları ayrı pişiriyorum. Sapları da bunu böyle bu çeşit yapacağım. Şimdi havuçları doğrayacağım. Havuç serttir. Ben böyle hepsi hazırlayacağım. Yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanı pişsin biraz. Havuç ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Havucum biraz kızarsın. Pırasayı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştıralım biraz.
Bu da böyle biraz kızarsın içinde. Salça ekleyelim. Biber salçası ekleyelim. Domates salçası ekleyelim. Kaşıkla değil, fazla şey olmasın, böyle bu yemeği karıştıralım. Dağılmasın. Baharat ekleyelim. Pul biber, toz biber, kimyon, karabiber ekleyelim. Toz. Yarım çay bardağı pirinç ekleyelim. Hafif karıştıralım. Fazla pırasa dağılmasın. Kaynar suyum var, ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle pişmeye bırakıyorum şimdi. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel oldu. Biraz servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de bu şekil pişirin. Gerçek çok lezzetli oluyor. Yemeğimiz de hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.